Allah'ın adını verdim gitmiyorsun. Hala da gitmezsen senin adını Alex zaptasına vereceğim. Onlar gelsin alsın ya.
Kız dur son beş dakika. Zerrin çok korkunç. Bu zombi filmine tek başıma bakamıyorum. Bitsin hemen uzayacağım.
Sana söz seninle oturup izleyeceğim. Yetmezse zombi kılığına gireceğim. Olmadı mezarlığa gider, gerçeğini bulur, resim çektirir, internete koyarsın. Yeter ki şu an git. Tuh senin suratına.
Aman geldi mi hemen ya? Tamam gidiyoruz.
Ee, bu Tülay Hanım kendisi hasta. E, Tülay Hanımcığım, size ayrılan sürenin sonuna geleli bayağı oldu. Uzatmalarda oynadık bitti. Ben sizi tutmayayım.
Allah'ım yaşayan ölülerin gecesi değil mi bu?
Ee, yok aslında bu gece bizim gecemiz Bünyamin.
Ay orijinali hem de. Çok korkunçtur bu.
Ay sorma kardeş.
Zerrin, arkadaş falan hep beraber oturup baştan sona seyredelim mi? Ne olur, ne olur, ne olur. Ben hiç tek başıma oturup sonuna kadar seyredemedim bunu korkudan. Ay bakamıyorum.
Ay vallahi çığlık atasım var.
Vallahi benim de ha.
Kız kaç! Kaç! Ay kokar da bu ölüler.
Hey deme öyle. İki hassas noktam var. Biri koku, biri ayak.
Ayak mı?
Ha, plajlarda falan hiç ayaklara bakamıyorum ben. O kumdan böyle altı tozlanıyor ya. Ay.
He.
Zerrin, ha hanım sıkılmıyor değil mi?
Yok Tülay Hanım. Sana küfürlerden potpourri hazırlıyorum. Bilahare takdim edeceğim. Ya kolu bacağı gitmiş gariban, bunun nesinden korkuyorsunuz? Niye yattığı yerde yatmıyor ki bunlar? Kesin gömülürken namaz kılınmadıysa ondandır. Veya imam helallik almadıysa o da olabilir.
Şah.
Şş, mı? Gerçekten yaşayan ölüler gecesi oldu benim için. yüz on dokuz doksan T L verdim, jertiyer aldım ben ya. Hep israf, en sevmediğim şey.
Sallandırma suratını Zerrin'im. Yarın sana öyle bir gece yaşatacağım ki böyle aklın yerinden çıkacak.
Ay zaten çok yerinde değil. Gerçekten mi Bünyamin?
Ha, sürpriz.
Hey maşallah.
Kız, beş buçuk saattir trans halinde televizyona bakıyorum. Tam özel bir şeyler konuştuk. Laf mı dinliyorsun ya Tülay? Hanım. yedi yüz kağıt verdim. İçim kan ağlıyor. Bir parça kopmuş gibi.
Kız ama sanat eseri.
Yalnız sen onun aksesuarı gibi duruyorsun biliyor musun? Sanki ayakkabı seni giyecek.
Evet. Benden daha kalite.
Ayağının rengi nasıl oldu?
O siyah ucuz pabuçları yapan köfte gibi kızarsın, biber gibi patlasın. Çinir bile denedim. Dış cephe boyasıyla mı boyadılar pabucu anlamadım.
O zaman bu akşam da ayakkabı çıkarmak yasak ha Zerrin.
Sürpriz dedi ama camiye falan götürmez değil mi?
Yok anam sanmam.
Hih! Ailesiyle tanıştıracaksa ve ayakkabı çıkarılan bir evse işte o an bittiğim an olur. Emuz! Beni kesiyor oradan. Yaşından başından utan. Tuh senin suratına.
<laughs> Ne diyor bu Şehmuz?
Ne kesmesi ya, tövbe tövbe.
Fadip! Ah yarasını gülüm. Yalancı mı diyorsun sen bana? Ben iftira mı atıyorum ya? Kenardan kenardan bir eyle bakıyorum, bıyık burmalar bir şeyler.
Yapma ama kızım, çarpılırsın vallahi.
<laughs> Yalnız ve ahlaklı bir kadına bir su damlası kadar güzel diye sarkıntılık ya. Ayıptır.
Aa, yalancılık yapma kızım, namuslu ol, ahlaklı ol. Bak kaç yaşında görmüş geçirmiş bir adamım ben.
Eğitim cahilliği alır, erkeklik baki kalır amca.
Kimin lafıydı bu yahu?
Anonim. E, konu bu değil. Ben namusuma laf ettirmem. Altı koca eskittim. Hiçbirinin namusuna leke sürdürmedim. Sakın bir daha oradan böyle göz kırpma bana.
Şehmuz göz mü kırptın bak söyle.
Aa, yetti ama gir içeri kızım. Münasebetsiz pislik.
Ne? Ay komşular bayılıyorum. Bir hanımefendiye nasıl hitap bunlar? Köyünüze geri dönün ya, bozdunuz buraları. Bundan başka İstanbul yok kardeşim.
Sen kimsin ki? Bizi beğenmiyor.
Ay! Keserim kendimi. Girin içeri, keserim kendimi.
Aa, aa, hanımefendi, böyle olmaz ama ayıp oluyor. Babacığım siz buyurun girin içeri, ben konuşacağım. Buyurun, buyurun girin siz, şey yapmayın. Hanımefendiciğim, komşuluk böyle olmaz. Bu insanlar bugün buradalar, yarın memleketlerine dönerler. Sonra niye böyle yaptım diye üzülürsünüz ama olmaz.
Dönsünler. İstanbul böyle yerlerse daha neler edeceğim onlara. Yaşatmam ki burada. Cihangir seni yeneceğim ulan.
Tamam lan, para para para, vereceğiz paranı. Burada artık yaşanmaz. Vallahi yaşanmaz. Her gün sinir harbi ya. Of, of. Yaşanmaz değil mi? Ha? Ne diyorsunuz sizce?
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.